Suyumuz var. Yani suyumuzu görüyoruz. Bunun gölet işletmesi konuşacağız biraz sonra. Bitkinin su ihtiyacı var. Doğadan aldığı su var. Derine sızdırdığı su var. Transpirasyonda kaybettiği su var. Kullandığı su var. Ve tabii ki bunun dönemsel olarak da Mayıs ayından <clears throat> itibaren Temmuz, Ağustos'ta zirveye çıkan her bitkinin bir ihtiyacı var. Buna göre biraz önce sözünü ettiğimiz değerlendirmeye göre bir sistematik var. Bunun hesaplanabilmesi için ne kadar suya ihtiyacımız var? Bizim bitki desenimiz bu olduğunda biz ne kadar su kullanmak zorunda kalırız? Bunun hesapları var. Bunu en son aşağıdaki modül olarak görüyoruz. Buradan birim zamanda Eskipazar'ın ürün varlığının çekeceği su görünüyor. Şimdi diyoruz ki DSİ'de diyeceğiz ki arkadaş biz havza bazlı bu işe bakmak istiyoruz. Yani Eskipazar'ın tamamını bir anda düşünelim. Bu mümkün mü? Evet mümkün. DSİ tek bir formülde ısrar etmez. Çalışılır, bir takım formülasyonlar geliştirilir ve olumlu bulduğunun üzerinde, rentable bulduğunun üzerinde çalışmasını sürdürebilir. Birincisi Adiller Göleti. Adiller Göleti 1240 metre rakımda kurulduğunda aşağıdaki Haslı ve Göksu Göleti'nin sulamadığı, onların suladıktan sonra geri kalan sırtın yüksek kesimlerini buradan çelik borularla taşıyıp orada sulamamız mümkün. Onun için Adiller Göleti çok önem arz.